Nil.
Valla iki gündür <clears throat> çok e, az solist bir kadın görüyorum karşımda. Hani o entel ince gitti.
Hepsini yapıyorum ya, ben sürekli kombin yapı, yapıp beş on parça gelen biriyim, evet.
Evet, sen zaten hep değişik şeyler yapıyorsun ama ne bileyim hani iki gün üst üste kürk kullanma.
Nil yeme beni, hep aynısını inci demeyin diye bunları da giydim. Son haftamız hani farklı bir şıklık diye yaptım. Bu böyle de giyin, giyiniyorum ben kendim.
Şöyle anlatayım hayatım. Şimdi sen farklı bir imajla hep geldin buraya. Değişik renklerinle, işte şalını buraya koyup buraya bir kemer bağlamanla, hani orijinal fikirlerinle. İki gündür çok klasik bir kadın görüyorum. Ona şaşırdım. E, renk olarak hep aynısın. Yani dün mesela komple ek bembeyazdım.
Bembeyazdım, evet.
Bugün siyah bordo. E, bu bunun bir sebebi var mı? Onu ben merak ettim.
Yo, bu benim, ikisi de benim. Yani ikisini de gerçekten ben giyiyorum ama gerçekten söylediğim konseptlerde giyiyorum. Ee, hani sen mesela burada hepsi benim, hepsini deniyorum dedin ya. Be- Benim bunlar ilk defa denediğim şeyler veya hani beni böyle gören, çok uzun yıllardır benimle arkadaşlık eden herkes beni mutlaka dünkü gibi de, bugünkü gibi de görüyor ama hani o ağırlıklara e, yarışma böyle hızlanınca aslında böyle de olayım. Hep ay, yine bir mini etekle gelmeyeyim diye aslında ben dün bugün bunu da yapıyorum. Son bir haftamız biraz daha da farklı bir şıklık gösterebilmek adına, yoksa benim yani.
Hayır, ne bileyim.
Hani
Ben seni böyle o dağınık saçın, şuradan örgülerin, işte böyle daha farklı tarzınla daha bir beğeniyorum.
teşekkür ederim canım.
Biraz böyle klasik buldum. Bu kadar.
Teşekkür ederim.